Bankada çalışan bir arkadaşımla, üst düzey bir yetkili kendisi, yaratıcılık hakkında konuşuyoruz. Mümkünse yaratıcı olmasınlar dedi bankada çalışanlar için. Yaratıcılık senin için ne ifade ediyor diye sordum. Konuşma uzadı. Yaratıcılık genel olarak hayal etmekle, hayal gücüyle karıştırılan bir kavram. Yaratıcı insanlar da böyle sanatçı, renkli kalemler kullanan, saçını rengarenk boyayan, her tarafında piercing olan, dövmeli insanlar olarak biliniyor. Bu bir klişe. Tamamen bir klişe. Hayal gücüyle yaratıcılık arasında çok büyük bir fark var. Çünkü hayalinizde hata yapmazsınız. Şimdi size desem ki bir hayal kurun kendinizle ilgili. Çok zenginsiniz, çok mutlusunuz, çok güzel bir hayat yaşıyorsunuz. Hataya yer var mı bu hayatta? Yok. Hata yapmazsınız. Ama yaratıcılık hata içerir. Çünkü yaratıcılık yapmak demektir. Yaratıcılık karşılaşmak demektir. Hayal gücü uçmak ve başka bir şey olmak, başka bir şey olmaya çalışmakken yaratıcılık konmak ve orada bulunmak demektir.